Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rap Simulator diye bir şey buldum ve bugün oyun oynayacağız. Hemen oyunun bizi hemen orada başlatıyor ve hemen böyle bir okla bizi bir yere götürüyor. Rap Simulator. Bunun YouTube simülatörü vardı bildiğiniz gibi. Şimdi rapini çıkartmışlar. Ben de ilk defa girdim, oynayayım dedim. Aa, buraya girdiğimizde rap yapıyoruz galiba. Ben bunu Heron Papi'den gördüm. Hemen ben de yapayım dedim. Üstüne basarak şarkı söylüyoruz. Aa, seyirciler geldi. Ünlüyüm. O oyun yapımcısı. Oyun yapımcısı geldi. Oyun yapımcısı geldi. Oyun yapımcısı geldi. Ne oluyor? Hadi bakalım, söyleyelim söyleyelim. Bir de arkadaşlar çok uzun sürüyor. Şu yandaki şey. O yüzden yapmamız lazım yani, uğraşmamız lazım maalesef. Hadi bakalım hemen yapalım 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 yapalım. Ondan sonra buradan çıkacağız galiba. Ve Rapap'tan izlediğim gibi şey vardı. Ne onun adı? Böyle şey. Otelde şey yapıyorsun. Bunları böyle raple yapıyorsun. Aa bak, iPhone 10 bile bir çekiyor. Evet, benimki bu da kadar. Şey fırlatıyorlar. Tamamdır, şimdi gideriz. Altta bir şey çıktı, bu ne? Bir yerden araba mı gelecek? Abi gelmiyor. Aa, araba geldi. Ana. Aa, gidiyor. Oo, otele böyle gidiyoruz ha. Dur. Dur oğlum, nasıl ineceğim ben? İndim. Ve otele geldik arkadaşlar. Şimdi otelde böyle bir yer var. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Rap yerinden bastım. Ve böyle bir şey geldi. Böyle mi yapacağız? Yeah. Yo. Buraya geldik şimdi. Neden yapmıyor bu? Çalışsana. Oğlum çalış çalış. Rap yaptık yine bugün de. Yapmıyor. Vallahi yapmıyor bak. Bak ben çıkıp tekrardan gireceğim. Çıkayım şuradan. Tekrardan gireyim. Ne olmuyor ya? Rap kısmına basıyorum işte. Al bak. Bak yapsana. Aa, basacakmışız. Basacakmışız. Evet, paramız doluyor şu anda. İyi. Bence bu bitesiye kadar güzel para kasarım. Yap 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 yap. 2 2 yapılıyor yalnız. 2 2 eksiliyor. Ben bunu yani yükseltmem lazım. Bir adım değiştirmem lazım. Hemen yapalım da bayağı. Aa, elini kaldırıyor. Hadi bas şimdi. Ve bitiyor. Çok az kaldı.
819, 800, 865. Güzel para. Hemen gidelim şimdi bununla. Kamera, ay, mikrofon falan alalım da nereden alacağız? Items mi şurası? Şurası tat. Ugedes. Ugedes yerine gidiyoruz. Araba nereden? Aa, arabayı alttan çıkartıyoruz. Bir buraya bakalım. Burası değilse de başka bir yere bakarız. Bence burası. Bakayım. Evet, doğru yer. 865 lira varmış bende. Şimdi bunlar ne? Ne bunlar? Bunları bilmiyorum ama bunlar mikrofon. Mikrofon almayacağım. Bunlar ne ki? Hem bunlar söyleyeceğimiz mikrofonlar. 266'ya alalım bir tane. Aldım. Ve 599 param kaldı. Buradan da 281.'yi alacağım. Evet. Hemen şundan şimdi rap yapmaya gidelim. Otel burası. Hemen rap yapmaya gidelim arabayla. Araba çıkmıyor arada. Hadi gidelim. Bas bas bas. Bas bas. Allah. Çarptım. Yıktım buraları. <laughs> Rap yap. Ay, rap yapacağım diye yıktım. Ben geldim tekrar yapmaya. 4 4 4 basıyor şimdi. Hadi basalım. Aa, seyirciler geliyor. Acaba şu anda oyunun yapımcısı gelecek mi? Bekliyorum. Ama zıplıyorlar. iPhone 11'de bizi çekiyorlar. Rapçi oldum. Hadi bay bay. Abi en sonunda gittiğimizde neden şey fırlatıyorlar anlamadım. Bardak gibi bir şey. Bir şey gibi bir şey fırlatıyorlar. Araba çıkartalım. Gidelim şimdi. Şu an dönelim. Tamamdır. Hadi şimdi otele. Otele gidelim. Arabayı acaba yeni arabalar alabiliyoruz mu? Yeni arabalar alabiliyorsa çok iyi. Bence. Şimdi dur be. Şuradan ben şunu almıştım. Şunu şuraya koyabiliyoruz mu? Dur. Sil. Şunu silelim. Şunu şuraya koyalım. Doğru. Tamam. Evet. Artık rap yerimiz var normal. Ne oldu şimdi? Yapmıyor. Ne oldu? Çok mu dışarıda kaldı? Dur. Sil diyelim bunu. Azıcık buraya koyalım öne. Burası işte tam. Neden olmuyor? Bir şey daha mı almamız lazım? Yo, sil bir şunu. Şunu şuraya koysak. Şunu neden yapmıyorsun? Anlamadım ben. La orada kaldı. Heh. Şunu bir tekrar şuraya koyacağım. Ya oyunda bir şeyler var.
Heh. Şimdi şunu alalım. Şunu al. Koy şuraya. Rap yapıyor bu. Bu neden yapmıyor? Anlamadım ben. Bak. Direkt ben buraya yaptı. Evet desem. O dışta mı diye acaba? Allah, bir mikrofon koyacağız şuraya. Olmuyor. Ya şuraya koyamadım he. Oldu mu? He, yaptım be. Sonunda. Şimdi 4-4 gidiyor. Şurayı da kapatalım hemen. Şimdi 4-4 yapıyoruz. O 1000 lira paramız oldu. Şimdi ben yine bir şeyler alacağım. Yani arkadaşlar, yani ilerlemem lazım. Şimdi arkadaşlar acaba mikrofon mu alsam? Bilgisayar var mı acaba? Dur bir şeye bakacağım. Şuraya girelim bir. Şuradan şu vardı. Şuradan şuraya bastığımda ne oluyor? Bir tane daha. Hayır. Daha güzelini aldım. Açalım bir daha. Bilgisayar var mı burada? Değiştirme bilgisayarı. Bilmiyorum. Ya aynen, onu silebiliyoruz. Hemen o zaman gidelim şeye. Markete gidelim. Market. Mikrofon almaya gidelim o zaman bir. Geldik. Bir bakalım, burada bilgisayar yok ama. Burada mikrofonlar. Ay, burada yapmamız için bir mikrofonlar. 900 alalım. Paramız bitti. Evet. Başka alamıyoruz. Çok güzel. Neden ben bu kadar çok yaptım ki? Ha, bunlar neresi? Ha, burada ne oluyor? Nasıl alıyoruz bunları? Robux olabilir. Bir şey diyeceğim. Hayır ya, bilgisayarı nasıl alıyoruz onu merak ettim. Gel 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 gel. Şunu bir yapalım da sonra bakarız. Evet, red çekmeye geldik. Hemen bunu çekelim. Bu oyunda bayağı ilerlemeyi düşünüyorum yani. İlk video çok uzun olmasını istemiyorum. Ancak diğerki videolarda bayağı ilerleyeceğim. Ama video azıcık az çekeceğim yani. Zaten ben bunu sevdim. Devam etmeyi de düşünüyorum. Sevdim yani, bayağı iyi bir oyun. Evet, 50 ve bitti. Hemen gidelim. Aynen. Şimdi o kadar param yok. Şuraya bastığımızda aynen bak. 3 şöyle yapsak.
320 yapalım. Şuraya 320 yaptık. Hadi eve gidelim. Odaya gidip edit yapalım. Abi sen ne yapıyorsun ya? Herkesin arabası galiba aynı. Yani hiçbir değişiklik yok. Yani değiştiremiyoruz. Bence. Bir de arkadaşlar şunu kaldırabiliyoruz. Dur. Şunu kaldıralım. Yarım saat uğraşmıştık. Şimdi yarım saat uğraşmaya tekrardan bakıyoruz. Hadi ya bunu tekte yapalım. Bunu yapmam lazım. Yaptım. Ha neden yapmıyor anladım. Şöyle gitmemiz lazım yani. Bir de arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Şunu sildim. Burayı ana. Bilgisayara koyayım burayı. Çevir. Çevir. Çevirsene. Çevirmiyor. Allah, bilgisayar çalışanımız gitti. Oğlum bilgisayar çalışanımız gitti. Böyle koysak. Aha yapıyor vallahi. Ama çok garip olur. Oğlum şunu çeviremiyoruz mu? Her şey oluyor, şunu çeviremiyoruz. Şunu şuraya koysak. Abi ya bir dur. Heh. Şöyle koyalım. Tamam, uzakta olsun azıcık. Hadi bakalım başlayalım. Allah, burada kimse yok. Bunu adam alalım. Tamamdır. Aldık. Şimdi hemen yapalım. Aa, bitti. Neden bu kadar hızlı yaptı? Şimdi hemen gidelim. Alamayız. Çok pahalı çünkü. Hemen gidelim şeye. Ne onun adı? Adını unuttum. Hemen araya yapmaya gidelim. Araba gitmiyor. Araba bozuldu. Ha? Araba gitmiyor. Araba bozuldu. Heh, gidiyor. Yeni araba hep spam ediyoruz ya. Şurada duralım. Hemen araya yapmaya geldik. 320 bakiyemiz var. Hemen tekrar yapalım buradan. 4-4 ilerliyoruz hala ya. Rap yapmak için bayağı iyi mikrofonumuz var evde. Otelde ama 4-4 basıyor bu. Ya çok bir tane almam lazım benim. 50, 60, 70, 80 ve 20. Bitti. Ben gittiğimde fırlatıyorlar onu. Evet. Ya ayakkabı fırlatıyorlar. Kafama geldi. Koş koş koş. Aa, ayakkabıyla şey aldık. Bir şeyler aldık. Ana. Ne kadar garip. Dur ben nerede araba spam edeceğimizi hala anlamadım. Hemen şurada duralım. Evet, inelim hemen. Evet, hemen tekrar yapalım. Ha, yeni bir şey almadım ki. Mikrofonu aldıkça mı oluyor?
İyi. 1721 paramız var. Hemen gidelim bununla şey alalım. Adını unuttum ha. Mikrofon alalım yeni. Hemen şurada dur. Acaba bu oyunda böyle araba alabiliyoruz mu? Onu merak ediyorum. Yani şuradan 3000 var. Bunu alıyoruz o zaman biz. Hemen gidelim. Rap yapalım. Ama 700 liramız kalmış. Şuradan şunu o zaman yükseltelim. 500 yapalım şunu. Abi tam 500 yapmak istiyorum ben ya. Abi tam 500 olmuyor mu? Abi illa yapmamız mı lazım yani? 30 yapalım. 20. Tamamdır. Hemen yaptık ve 520 oldu. Bakayım. Hemen edelim bununla. Bir şey oluyor arabaya ya. Bu mu? Spam etmemiz lazım illa. Allah, benim araba bozuk galiba. Heh, şimdi gidiyor. Hemen buna gidelim o zaman. Bunu da yapalım. Bir tane daha kamera alayım ya. Ay kamera diyorum hep. Bir tane daha şey yapayım ben. O zaman. Bir tane daha mikrofon alalım. Böyle paramızı yapalım yani 3000 falan. Mikrofon alalım ve ondan sonra videoyu bitireceğim. Yani çok olmasın istiyorum ya. Çok olmasın. Tekrar seyirciler geldi. iPhone 11. iPhone 11 mi o? Söylesene. Bana ne atıyorsun şunu? Benim bitmiş ki. Tamam atmayın atmayın, gidiyorum. Evet hemen gidelim. Neden bunlar ayakkabı şişe kazandık? Ya heh. Gitmiyor. Arabaya bir şeyler oldu. Ha şimdi gidiyor. Hemen bununla gidelim o zaman. Şey yapalım. Hemen şunu da yapalım hemen. Hadi. Heh. Hemen yap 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 yap. 3000 yapacağım. Bundan alacağım bir tane. 3000 yapamam, çok zor. 2000 oldu daha yeni. Aynen. 3000 bir kere daha gidip gelmem lazım. Hemen bir kere daha gidip gelelim. Ondan sonra 3000 yaparız. Ondan sonra alacağım. Videoda bitireceğim artık. Şöyle geldik. Buraya bir kanallar var acaba? Bunların bakiyesi çok mu? Belki 520 hemen gidiyorum. Evet, hoş geldiniz. Bugün yeni şarkı çıkarttım. Onu söylüyorum. Bak araya buldum. <laughs> Telif yiyeceğiz. Boşver söylemeyelim. Evet. Herkes zıplıyor. Evet. Ben kaçar. Ben kaçar. Hadi bay bay.
Bakayım ne oldu. Aa, ayakkabı geldi. Aynen, hemen gidelim. Evet. Bence koşarken arkadaşlar araba almayacağız. Bence koşarken araba almayacağız. Onu öğrendim yani. Hemen rap yapma yerine gelelim ve buradan yapalım. Evet, 3000, 3500, 3500 yaptık. Ve 4000, 4000'e kadar yaptık. Şimdi gidelim hemen. Nereye? Aa, şuraya götürüyor beni. Hemen gidelim oraya. Geldim. Bu ne? Aa, açtım. Ama ben bunu istemiyorum yapmak. İstemiyorum bunu yapmak. O zaman gidelim hemen. Buraya girelim. Bir tane alalım ondan sonra. Bakayım bir ne alabiliyoruz. İşte bunu alalım. Ondan sonra kasıp oraya gideceğim. Kaç para kalmış? Güzel. Hemen şunu çoğaltalım. 1000 yapalım şunu. Hayır, kabul etmiyorum. Arada belki geleceğim. 19, 48, 56, 64, 89, 93 ve 1001 yaptım. Hemen gidelim. Daha mikrofon alacağız. Ondan sonra video bitecek. Evet, hemen geldik. Evet. Hemen şuradan 1001'i yapmak için uğraşmamız lazım. Bas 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 bas. Uğraşacağız yani bayağı. Hadi bakalım, uğraşacağız. Bas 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 bas. 8 8 doluyor ya, çok az. Şunlar ne ya? Ateş topu mu atıyorsunuz? Ateş topu. Aa, oyun yapımcısı. Abi neden bardak atıyorsunuz? Plastik. Oğlum plastik bardak atmayın. Plastik bardak atmayın. Yasaktır. Bak kovarlar. Kaç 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 kaç. Bitti benim. Hemen gidelim. Ayakkabı attılar yine ya. Yine sonunda ayakkabı attılar. Hemen binelim arabaya. Şuradan dönelim. Maalesef buradan döneceğim. Dönüş vardır inşallah buradan. Çünkü her yere yıkacaktım. Allah, döndüm döndüm. Oo, kocaman şeyi yıktık. Kocaman şeyi yıktık.
Ve geldik. Ben şuradan şöyle yapalım. Ha, ben yeni bir şey almıştım. Şöyle şunu kapat. Heh. Şunu koy. Evet, yapalım hemen. O 16 16 çok güzel gidiyor. Evet, 2000, 3000, 4000 yaparsak çok güzel olur. 908'de kaldı ya. Ah be, az kalsın oluyordu. Hemen gidelim, buna da bir mikrofon alalım. Ona da bakalım nasıl olduğuna. Ondan sonra videoyu da bitireceğim. Hemen girelim oraya. Nerede mikrofon? 3138 liraya varmış. Hemen bunu da alalım. Gidelim. Yapalım, ondan sonra da onu yani editleyelim, ondan sonra videoyu bitireyim ben. Yani çok olmasın artık. Bir tane video atmıştım. 30 30 30'larda olmuş yani. Dakikalarda olmuş. Öyle. Hemen bunu da yapalım. Aa, ne kadar değişik. 16 16 basıyor bu arada. 16 16 güzel. Hemen yap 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 yap. 400, 500, 600, 700 hop. Zıplayın zıplayın. Aa, çıkarttılar yeni telefonları. Çekin çekin. Ünlü. Dur. Hadi bay bay. Ünlü dedik. Aşağı aldık yine. Ayakkabı aldık. Hadi hemen gidelim. Şimdi hemen gidelim. Ben şu... Ana. Ben şu arabanın içine giremiyorum mu? Neden dışarıdayım ben? Ya yürü ya, az kalmış zaten. Hemen şunu yatıralım ya. Aa, yatıralım diyorum. Editleyelim, ondan sonra video bitsin. Ya bunu ala ala da şöyle 57 var ya şu anda. Yükseliyor. 16 16 yapıyor çünkü şu anda. İlerleyen zamanlarda güzel şeyleri alacağız. 4000 ve evet 4336'da artık videoyu kapatıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu serinin devamısı gelecek. Yani diğer videolarda daha güzel ilerleyeceğiz bence. O zaman videomuz da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.